Diyor. Çünkü diyor ben söyledim, ihmal var diyorum diye söylüyor. Ben nasıl yapacağım diyor yani bir eş. Tabii bunlar gerçekler. Hem rakam olarak alınmasın istiyoruz hem de diyor ki yani abla diyor bu konuşuluyor şu anda gündemde ama unutulacak diyor. İşte biz de o noktada unutturmayacağız diyoruz. Yine ben o tabutun başında haberlere de yansıdı. 2,5 yaşındaki Miray'ı işte o tabii anlayamıyor yani işte anne bak bu benim babam diye
Hı hı. Fotoğrafı gösteriyor.
cenazedeki fotoğrafını gösteriyor. Evet, herkes çok üzgün, içler acısı insanın gözünün önünden gitmiyor. O gece konuşmamda da söylemiştim. Bir babayla maden ocağının asansörünün önünde karşılaştık. Bana bilgi vermiyorlar, vekilim ne olur aşağı inmek istiyorum ben, bana bilgi verin diye. Sonra cenaze evine gittik o babanın. Dedi ki kusura bakma vekilim dedi, o gece de dedi sizi şey yaptım dedi. Hala insanlarımız bu kadar nazik ve hani nezaketli ve aslında çok yüce gönüllüler. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet, her böyle olayda da böyle örnekler karşımıza çıkıp daha da üzüyor insanı maalesef.
Çok mütevaziler.
Nasıl muamele programı açarken dedim ben kıymetsiz görüyorlar, bu ülkenin yurttaşlarına kıymet vermiyorlar diye, tam da bunun örneklerini görüyoruz maalesef karşıda.
Evet.
Şimdi bir örnek daha vereceğim ve sizinle beraber izleyelim görüntüleri isterim. Belki de görmüşsünüzdür. Maden ocağındaki patlamada yaşamını yitirenlerin cenazeleri sırasında tam da bu kıymet meselesinde, yüce gönüllülük meselesinde hoşa gitmeyen görüntüler de dikkati çekti. Örneğin Mehmet Göker, Burdur Milletvekili, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve İçişleri Bakanı Soylu'nun gülüşmelerine yönelik video